Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yine kağıttan sürprizler açıyoruz. Bugünkü videomda e, iki tane yeni koleksiyonumuz var. Birincisi Pusan Kedi, ikincisi ise e, karışık koleksiyonu. Karışık koleksiyonunun bir sayfası yok daha, tam hazırlayamadım. Neyse şimdi hemen bakalım. İlk Pusan Kedi ile başlayacağım. Böyle noodle yiyen ya da makarna yiyen bir pusan kedi, yorganın içinde duran bir pusan kedi, e, kurabiye yiyen bir pusan kedi ve e, hamur olan bir <laughs> pusan kedi ve yumurta pusan kedi var. Şimdi bunları şöyle kenara alalım. Bu karışıklarını da farklı farklı e, renkli kağıtlara yazı yazdım. Bunları böyle koydum. E, kalan kolek yani bir önceki videolarımı izlediyseniz kalan koleksiyonları biliyor olmalısınız. Şimdi o zaman geçelim. İlk tomato koleksiyonumuzdan seçelim. Ben şu öndekini seçeceğim. Ee, sonra Hello Kitty ee, şu öndekini seçeceğim yine. Çünkü aralarında en açılmışı bu. Bakın altta açılmış. Ee, sonra şöyle miniş Little Pet Shop minişlerden. Hepsi çok güzel, karar veremiyorum. Ama aralarında en sade duran gözümde bu. Bu yüzden bunu alalım. Ee, sıradaki koleksiyon Kirby. Ee, buradan şu ördeği alalım. Karışık. Bugün yeni koleksiyonu. Buradan şu mavisini açalım. Sonra e, Pusan Kedi'den şunu açalım. Şimdi hemen açacağım paketlere. Bir daha bakalım şöyle. Şimdi o zaman defterimi alıyorum ve defterimizin içinden bakalım neler çıkacak bize. Şöyle ilk başta e, Hello Kitty'den, hatta paket sırasına göre gidelim bence. Paketin en önünde tomato vardı. Diğerinde de miniş varmış. O zaman ilk tomatoyu, sonra Little Pet Shop minişi açalım. Tomato neredeymiş bakalım. Tomato en sonda. Şimdi bunu hemen açalım.
Şöyle böyle paket açıyoruz. Bakalım. Ve bizde favorim olan çıkmadı. <laughs> Favorim olan çıktı diyeceğim zannettiniz. Ama favorim olan çıkmadı. Bir tane simit çıktı şu şekilde. Şimdi bunu hemen bantla yapıştıralım. Bantımızı şöyle açalım. Tabi yerini bulabilirsek arkadaşlar. Benim bantla en büyük sorunum bu. Yer sıkıntısı, bir de açma şey. Neyse onu boş verin. Biz sadece yer sıkıntısına e, şey odaklanalım. Kestim. Şimdi şuraya şöyle yapıştıracağız. Şöyle. Heh. Şimdi e, sırada Little Pet Shop varmış. Şöyle miniş yeri. Hemen açalım. Bu üçün yok pardon ikinci ya da birinci serilerden de. Ben bunun içinden çıkacak seti çok seviyorum. Bu yüzden ben e, bunu alırım sanırım, bilmiyorum. Ama içinden çıkan seti çok seviyorum ve bize balina miniş çıktı. Bu tatlı e, serisinden bir miniş. Şuraya şöyle yapıştırabiliriz. Böyle e, tatlı koleksiyonlarından, miniş koleksiyonlarından bir miniş, balina miniş. E, böyle <clears throat> tatlı koleksiyonu var biliyorsunuzdur Hasbro'nun. Mini severler bunu bilir. Şimdi açalım. Ve ikinci yerini bu alıyor. Şöyle yapıştıralım. Şöyle güzelce yapışsın bakalım buraya. İkinci olarak karışık. Karışık en sonda olacak. Çünkü Pusan kedinin yeri burası, karışığın da yeri burası olmak zorunda. Ben eğer unutmazsam birkaç video sonra bunu böyle düzenlerim. Ve şöyle bunu koyalım. Ve bize bir tane mavi bir bubble tea çıktı. İlk kısmı bu alıyor. Şimdi hemen bantla bunu da yapıştıralım. Şöyle yapıştıralım şuraya hemen. Ee, şöyle yapıştırdım. Şimdi bugün yine yeni koleksiyonu Pushen var sırada. O zaman böyle yumurtalı paketi hemen açalım Pushen'den. Hemen şöyle yap, e, açalım. Bize bugün sizce kaç numara çıkacak? Bakın görmedim. Numarası da zaten yazıyor ama görmedim yazısını. Bakın görmüyorum da. Bence bu içinden çıkacak üç ya da iki numara. üç ya da iki numara bakıyoruz. Bir tane kahve şey çıktı Pushen. Ve üç ya da iki numara demiştim ve üç numara çıktı. <laughs> Doğru bildik.
Bunu da hemen yapıştırıyorum. Ay, yamuk yapıştırıyordum az kalsın. Bakın şurada böyle kar taneleri var. Belki belli oluyordur. Şurada. Yok, yakınlaştırdım hiç belli olmuyor. Bu yüzden şimdi e, sırada ne varmış? Bear. Bear. Kit bear. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse, böyle bir ördekli paket açıyoruz. Ve açalım. Ve içinden bir tane bear, bearlı bir şey çıktı. Ev çıktı. Bu ev de çok güzele benziyor ve bu iki katmanlı olmuş. Nasıl olmuşsa artık. Hatta üç katman oldu. Şimdi birincisini açamadık. İkincisini de açamadık. Üçüncüsünü açtık. Şimdi şöyle yapıştıralım. Tam ben bunu şuraya yapıştırmak istiyorum ve sırada son paketimiz olan, en sevdiğim koleksiyonlardan birisi olan Hello Kitty Sanrio sticker'ı ve bakalım. üç, iki, bir. Tada! Bize bir bubble tea çıktı. Çok güzel. Biz bir önceki videomuzda da sanırsam bubble tea'li paket açmıştık. Şimdi de dondurmalı paket açtık ve içinden bubble tea çıktı. Ya da meyve suyu da olabilir. Hemen açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve ayrıca koleksiyon önerisini ve hangi paketleri açmamı istiyorsanız o paketleri yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Defterimizi de kapatalım. Burada da bir Hello Kitty var. Hem de elma şeklinde. Bay bay. Burada da bir kedi varmış. Şurada da bir kedi var. Ve ayrıca yanlarında çilekler ve blueberry'ler var.